Asker abi, oralar çok soğuk mu? Ben de Asker abilerim, sizi çok seviyorum. Merhaba asker abilerim. Benim adım Serra. Gaziantep İlkokulu'nda okuyorum. Bir de sınıftayım. Sevgili Mehmet abiler. Benim adım Mustafa. Sizi çok seviyorum. Benim asker abim. Bizim için bu vatanı koruyorsun. Senin işin çok zor biliyorum. Merhaba, benim adım Sara. Ben bir yaşındayım. Nasılsınız asker abiler? Bizi korudunuz. Yüzden çok teşekkürler. Ve iyi ki varsınız Mehmetçik abi. Sen olmasaydın.
Sevgili askerler, siz ülkemizi kur- korudunuz.
Ben de büyüyünce sizin gibi asker olmak istiyorum.
Merhaba, benim adım Şevval Elif. Yalova'da yaşıyorum. Birinci sınıfa gidiyorum. Vatanımızı koruduğunuz için size minnettarım. Öğretmenim sayesinde ilk mektubumu size yazıyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. Sizlerin sayesinde ülkemizde huzur içinde yaşıyoruz. İnşallah en kısa sürede ailenizle bir araya gelirsiniz.
Merhaba, benim adım Yusuf. Sizi çok seviyorum. Keşke siz bizim yanımızda olsaydınız. Merhaba asker abilerim. Hepiniz birer kahramansınız.